Evet, küçüklere yine yem verdik. Bugün biraz geç verdim, saat 11-12'yi buldu galiba. Ama yem yemeden olmuyor yani, yapamıyorlar. Sürekli yem istiyorlar. <clears throat> Etrafta başka. Yani daha çok civcivim vardı ama biraz kayıplar yaşadık. İşte malum. Fırsatçılar var. Tilki fırsatçısı. Biraz tilkiye kaptırdık. Yarısı gitti civcivlerin. 3-5 tane civciv kaldı yani. <clears throat> Gölge yere döktüm özellikle yemi çünkü güneşte yemiyorlar. Aşırı sıcak var. Yani dışarısı 40 derece. İçerisi 32 derece. <clears throat> Tavukların çoğu yok ortalıkta, neredeler bilmiyorum. İşte şu büyük tavuklardan 12 taneydi, gitti. 8 tanesi gitti. 4 tane kaldı. Yine şu siyah kardeşten 9 taneydi. Onun 9 tanesinden 4 tane mi ne kaldı? Gitti çoğu. Yine 12 tane bir civcivim vardı. 12 civcivden 4 tane kaldı. Komple hani 35 civcivden 20 tane yemiş yani tilki. Tel kafesin içine altını deşip girmiş. Nereye götürmüş bilmiyorum. Nerede yemiş onu da bilmiyorum. Götürmüş yani. Şunun kardeşleri vardı mesela. 12-13 tane. Onlardan işte 4 tane mi ne kaldı. Her gruptan bir 8 tane götürmüş yani. Toplam totalde 20 tane götürmüş. Bunlar böyle huzur veriyor izledikçe, yemledikçe böyle yem atıyorsun işte yiyorlar. Civcivler, özellikle civcivler huzur veriyor. Hani filmde diyor ya, mutluluk sevinci diye. <laughs> Mutlu yaşama sevinci, pardon pardon, yaşama sevinci. <clears throat> Çok ilginç, hani beyaz civcivler de var. Böyle kırmızı, sarımsı civcivler de var. İki renk civcivler var. Üçüncü bir renk yok yani. İşte bu var küçük horoz. Küçük civcivlerin kardeşi.
Yani iyi bir horoz olur mu olmaz mı bilmiyorum ama çok da böyle cins bir horoz değil hani. İşte klasik köy horozu, melez horozlar yani. Şu siyah civcivin iyi boyu var. Hani maşallah bunlar ikisi de tavuk mu bilmiyorum ama şu tavuk da öbürü biraz horoza benziyor şu. Şu siyah horoza benziyor. Olsun hani ziyan yok. Horoz olsun. <clears throat> Hepsine ihtiyacımız var. Horoza da ihtiyaç var. Friye de ihtiyaç var. Hepsine ihtiyaç var. Mesela şu firik yani. Şu horoz. Yine şu beyazın arkasındaki sarı firik. Şu giden firik. Yani civcivlerden bahsediyorum ama şunlar ne durumda bilmiyorum çünkü bunlar daha hani büyümediler. Büyümedikleri için hani şey cinsleri belli değil hani. <clears throat> Ha geldi. <clears throat> Bunun da zorlu boyu var. Bir cacığa yaramıyor bu horoz. Yani böyle damızlık diye aldım da kalıbına rağmen yani. Yani şuraya bir liderlik sağlayamıyor. Hani şunu söyleyeyim, horoz kesinlikle kapıdan yetişmeli. Dışarıdan getirdiğiniz hani horoz mülteci oluyor yani burada. Bir cacık olmuyor yani. Kesinlikle kapıdan yetiştiği vakit horoz çok böyle dirayetli oluyor. Kümese sahip çıkıyor. Tavuklara sahip çıkıyor. Erkekliğini gösteriyor, liderliğini gösteriyor. Ama o horozu mesela dışarıdan getirdim. Yok yani. Mesela şu kapıdan yetişme. Hepsine yani şey yapar yani. Karşı geliyor, hepsine bir cesaret gösteriyor. <clears throat> Şşt, adam gibi yiyin lan. Bak bunlar da kavga ediyor işte. Sırası mı kavganın, ağzına tüküreyim ya. İnsan gibi yeminizi yiyin işte. Lan acemi mülkün önlerine seriyorum, bir rahat etmiyorlar ya. Lan millet evinde arpa veriyor lan sadece. Ben size buğday veriyorum, mısır veriyorum. Her şeyi veriyorum ben size. Doğru mu? Yediğinizi inkar etmeyin.